Meclis üyeleri, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlarım. İkinci birleşim, Ocak ayı ikinci birleşim birinci oturumunu açıyorum. Yoklama yapalım lütfen.
İbrahim Kökdere, Hasan Kutucu, Hasan Hüseyin Bolat, Erdoğan Aydoğan, Hasan Ünal, Mustafa Önder, Ahmet İlker, Ahmet Vural, Fikriye Güven Zamkiye, Akın Çamoğlu,
Burada. Mazeretli.
Turgut Doğandost, Metin Gündoğdu, Nazan Erşahin, Mustafa Coşkun, Fatma Banu Kurt, Zeynep Çetin, Niyazi Çetin, Zehra Zeydan, Yaşar Tepekaya,
Mazeretli.
Seyfettin Çalışkan, Meliha Çelik, Abdülkerim Gül, Şener Altun, Mustafa Birsen,
Mazeretli.
Orhan Durmuş, Fatih Özata, Neşe Karademir, Mustafa Kavas, Burhan Çifter, Ali İnci, Mehmet Gündoğan, Mustafa Güleryüz, Erkan Koca, Zuhal Sezgin, Abdullah Hanay, Eyüp Yılmaz.
Buyurun. Çıktı. Zor. Mazeretli. Katılamayan arkadaşları mazeretli sayarak oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündeme geçelim lütfen.
Ocak ayı meclis toplantıları 2. Birleşim 1. Oturuma ait gündem maddeleri. 1. 5393 sayılı Kanun 25. maddesi gereği kurulan denetim komisyonunda uzman çalıştırılması ve çalıştırılacak görevlilere verilecek ücretin belirlenmesi. 2. 5393 sayılı Kanun 49. maddesi gereği sözleşmeli personel ücretlerinin belirlenmesi. 3. Mülkiyeti belediyemize ait Yaşamkent Mahallesi'nde bulunan parsellerin satışı konusunun görüşülmesi. 4. Tepebaşı ilçesi 1/1000 ölçekli uygulama imar planı plan notları değişikliği talebi konusunun görüşülmesi. 5. Sakintepe Mahallesi 12.638 ata 1 parselde 1/1000 ölçekli uygulama imar planı talebi konusunun görüşülmesi.
Gündemi oylarınıza soruyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündeme geçmeden söz alabilir miyim Sayın Başkanım?
Tabii buyurun. Buyurun.
Bu hafta bizler için çok değerli bir gün. Gazetecilerin günü 10 Ocak, Çalışan Gazeteciler Günü. Gece gündüz çalışan, demokrasinin yanında saf tutan, millet için emek veren tüm basın mensubu arkadaşlarımızın 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak kutluyoruz.
Basın günü. Buyurun Orhan Bey.
Sayın Başkanım, değerli meclis, ben de Turgut Bey arkadaşımla aynen katılıyorum. AK Parti grubu olarak demokrasinin vazgeçilmez unsuru olan Çalışan Gazeteciler Günü'nü, değerli basın emekçisi kardeşlerimizin günlerini kutluyorum. Kendilerinin demokrasimiz açısından ne kadar önemli olduklarının farkındayız. Emeklerine sağlık, günlerini tekrar kutluyorum.
Teşekkür ederim Orhan Bey. Evet.
Uygun görürseniz arkadaşlar oy birliği gelen konular var. Onları bilgilerinizin olduğuna dair oylayalım. Oy çokluğu olan maddeyi de ayrıca tartışalım. Uygun görürseniz. Gündemin birinci maddesi, ikinci maddesi, dördüncü maddesi ve beşinci maddesi oy birliği, komisyonlardan oy birliği ile gelmiştir. Gündemin üçüncü maddesi oy çokluğu gelmiştir. Dolayısıyla gündemin birinci, ikinci ve 4 ve 5. maddeler komisyondan geldiği şekliyle. Arkadaşlar 1, 2, 4 ve 5. maddelerin bilgilerinizin olduğuna dair oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Birinci madde, ikinci madde Plan Bütçe Komisyonu'ndan, dördüncü ve beşinci madde İmar Komisyonu'ndan geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin üçüncü maddesi.
Tepebaşı Belediye Meclisi Plan Bütçe Komisyon Raporu. Tarih 05.01.2024, sayı 01. 03.01.2024 tarih ve 07 sayılı meclis kararı ile komisyonumuza incelenmek üzere havale edilen aşağıda ada parsel numaraları belirtilen belediyemize ait taşınmazların satışı konusunun kabulüne oy çokluğu ile karar verildi. Mahalle Yaşamkent, ada 3201'e 3 parsel, miktarı 1095,59 metrekare, belediye hissesi tam, imar durumu kat 0.60, Hmax 9,5. Mahalle Yaşamkent, ada 3242 parsel, miktarı 1294,27 metrekare, belediye hissesi tam, imar durumu kat 0.60, Hmax 9,5.
Evet, buyurun Mehmet Bey.
Sayın Başkanım, değerli meclis, iki parsel de gayet güzel parseller. Yaşam kenti, yeri de güzel. Ve burası da zaten Tepebaşı'nın ileride gözde olacak yerlerinden. Bugün için <clears throat> böyle her zaman belediyeye tek güzel, temiz parsel düşmüyor. Biz eğer vatandaşın lehine hisse varsa bu tip satışlara olumlu bakıyoruz. Veya yeri oluşmuş, gayet güzel bir noktaya gelmiş, tavan noktasında parasını yapmış yerler varsa bu satışlara da sıcak bakıyoruz. Ancak burası hem gençlik hem düzgün bir noktaya gelecek bir yer. Şu an için satışının erken olduğunu düşünüyoruz. Hemen bu tip yerleri satmamamız gerektiğini düşünüyoruz. Bir de seçim var. Daha farklı düşünür gelen belediye diye düşündük. Bu yüzden red verdik.
Evet.
Belirtmek istedim. Saygılar.
Arkadaşlar oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Gündemimiz burada nihayete ermiştir. 1 Şubat Perşembe günü saat 17. Uygun mu arkadaşlar? Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ederim hepinize. Saygılar sunarım.